Fenerbahçe As Başkanı Acun Ilıcalı gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu. Cenk Tosun'un transferi hakkında da konuşan Ilıcalı, Cengiz Ünder'in Amerika'da çok başarılı olacağını düşünüyorum. Üzülerek kabul etmek zorunda kaldık. Cenk'te de aynı durum geçerli. Sezon sonuna kadar kiralık olabilir dedi.
Cengiz'in Amerika'da çok başarılı olacağını düşünüyorum. Yani biz üzülerek Amerika'ya gitmesine müsaade etmek zorunda kaldık. Şimdi Cenk'te de aynı durum var. Şimdi Cenk mükemmel oyuncu, oyuna giriyor, fark yaratıyor. Şimdi belki de sezon sonuna kadar bir kiralık gitme durumu var.
Öte yandan Edin Dzeko ve Youssef En-Nesyri'nin arkasında kalan ve formanın yüzünü unutan Cenk Tosun, Japon ekibi Urawa Red Diamonds'la anlaşmaya vardı. Kısıtlı süreler bulan ve Jose Mourinho'nun taktiğinde kendisine kalıcı şekilde yer edinemeyen Cenk Tosun takımdan ayrılıyorum dedi. Tecrübeli ismin takımdan ayrılmasına böylelikle yeşil ışık yakılmış oldu. Cenk Tosun'un Fenerbahçe ile 2026 yılına kadar sözleşmesi bulunmasına rağmen önümüzdeki günlerde resmi olarak Urawa Red Diamonds'a imza atması bekleniyor.